Moto Şövalye'den selamlar. Bugün sizlere çok özel bir yerden bahsetmek istiyorum. Dünyanın efsanevi makinelerinden, motosiklet tarihinin kalbinden, evet bir motosiklet müzesinden. Bakın şu görüntülere. Her biri adeta bir zaman kapsülü. İlk üretim yıllarından tutun da pistlerin tozunu attırmış yarış canavarlarına kadar hepsi burada. Düşünsene, bu makinelerden bazıları milyonlarca insanın hayalini süslemiş. Kimisi de motosiklet kültürünü tamamen değiştirmiş. Ben bu videoyu hazırlarken müze içinden birkaç kesit ekledim ki siz de o havayı hissedin. Ama şunu da söyleyeyim, oraya gitmek, bu makineleri canlı canlı görmek bambaşka bir deneyim olacak. Kendi gözlerimle görmek, o tarihe dokunmak için sabırsızlanıyorum. Motosiklet tutkusu sadece hız değil, aynı zamanda tarih, kültür ve bir yaşam tarzı. Ve işte burası bütün bunların merkezi gibi. En kısa zamanda ben de orada olacağım ve sizlere kendi deneyimlerimi paylaşacağım. O zamana kadar kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü daha fazla efsanevi motosikleti birlikte keşfedeceğiz.